Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, çok güzel bir konumuz var. Veri görselleştirme bugünkü konumuz.
Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Muratçım, veri görselleştirme ve özetleme. Şimdi toplanan verilerin nasıl temsil edileceğine ve verilerin nasıl düzenleneceğine karar vermek istatistiksel araştırma sürecinin bir parçasıdır. Çetele tablosu, sıklık tablosu kullanılarak veriler kategorilere ayrılabilir. Çetele tablosu nedir? Ondan bahsedelim. Bir veri grubundaki her verinin olma sıklığını çizgilerle gösteren tabloya denir. Yani işte bugün sporumu yaptım bir çizgi. İkinci gün yine sporumu yaptım bir çizgi daha gibi hafta boyunca kaç gün acaba spor yaptım? Mesela bunu bir çetele tablosuyla yapabilirim. Sıklık tablosu bir veri topluluğundaki her verinin olma sıklığını sayılarla gösteren tabloya denir. Bu da sıklık tablosu. Mesela bu hafta 4 sefer spor yaptım, bu hafta 5 gün boyunca spor yaptım gibi sayılarla belirttiğimiz tabloya da sıklık tablosu diyoruz. Örneğimiz şöyle: bir grup öğrenciye en sevdiğiniz dondurma çeşidi nedir sorusunu yöneltmiş ve alınan cevaplar aşağıdaki gibi olmuştur. Bu cevaplara göre oluşturulan çetele ve sıklık tablolarını inceleyelim. Gördüğün gibi burada ihtimaller var. Devam edelim. Gördüğün gibi çetele tablosunda vişneliyi seveni duyduğum zaman vişnenin yanına bir çizgi atmışım. Bu bir çetele tablosu demiştik. Bir kişi daha vişneli diyor, bir çizgi daha. Sonra bir çilekli diyor, çilekliye bir çizgi, vanilyalı diyor, biri daha vanilyalı diyor gibi duydukça çizgi atıyorum. Bu tarafta ise artık sıklık tablosunda bunları sayısallaştırıyorum. Yani iki kişinin olduğu belli oldu veya gruba sordum, vişneli dondurma sevenler dedim. İki elin kalktığını gördüm ve burada hemen 2'yi böyle rakamla veya sayıyla ifade ettim. İşte çikolatalı gördüğümüz gibi 4 tanenin üzerine bir de çizgi var dikkat edersek. O yüzden 5 tane, vanilyalı çizgisi yok 4 tane, çilekli 1 tane, fıstıklı 2 tane. Çetele tablosu ve sıklık tablosunun farkını anlamış olduk. Şimdi örneklendirelim hemen Muratçım. Diyor ki çetele tablosunda gösteriniz. Peki resim kulübündeki öğrencilerin 10'u mavi, 5'i turuncu, 8'i yeşil, 12'si ise sarı renk sevmektedir. Ben gidip burada renkleri bir defa yazmalıyım. Mavi renk, ardından turuncu denmiş, sonra yeşil ve son olarak da sarıdan bahsedilmiş. Çetele ile anlatacaktım. O yüzden 10 kişinin mavi rengi sevdiğini görüyorum. 1, 2, 3, 4 ve bir çizgi 5 oluyor. 1, 2, 3, 4, bir çizgi 10 kişiyi ifade edecek şekilde çetelemi yaptım. 5 kişi turuncu seviyormuş. O yüzden şöyle 5'i ifade ettim. Yeşil seven 8 kişi var. 1, 2, 3, 4 gene 5 ve yanına 1, 2, 3 dersem 8'i anlatmış olurum. Sarı 12'ymiş. Yani 1, 2, 3, 4 şöyle 5, 1, 2, 3, 4, 10 ve yanına 2 tane de çizgi koyarsam burada çetelemi oluşturmuş olurum. Aşağıdaki verileri bu kez de sıklık tablosunda gösteriniz diyor. 3 kişi basketbolla uğraşıyormuş, o sporu seviyormuş. O halde basketbol diyorum. Bu sefer sıklık tablosu olduğu için sadece sayısını yazıyorum. 3 kişi seviyor. Onun ardından futbol 5 kişi. Ülkemizde en çok ilgi gören spor olan futbol 5 kişi. Bunun ardından voleybol 2 kişi. Aslında voleybolda mesela, basketbolda, Avrupa'da çok daha başarılıyız. Ancak hala ilgi alanımız daha çok futbol. Bunu kabul ediyoruz. Tenis 4 kişi. Onu da yazdık. Ve ardından da yüzme 2 kişi. Evet. Bir çetelede olduğu gibi çizgiler çekmedik. Değerlerini yazdık. Çünkü sıklık tablosunda bu şekilde gösterilir. Muratçım hemen grafik çeşitlerinden bahsedelim. Şekil grafiği, nokta grafiği, sütun grafiği ve daire grafiği. Özellikle sütun grafiği ve daire grafiği hayatımızda çok sık kullandığımız bir şey, bir grafik türü. Şekil grafiğinden biraz bahsedelim. Verilerin istenilen bir şekil veya sembolle ifade edilmesine şekil grafiği denir. Şekil grafiklerinde seçilen şeklin kaç tane veriyi temsil ettiğine dikkat edilmelidir. Mesela şöyle bir örnek verelim. Şekil grafiğine dair aşağıda bir basketbol maçında bazı basketbolcuların takımına kazandırdığı sayılar çetele tablosunda ve şekil grafiğinde gösterilmiştir. Burada baktığım zaman Alperen'in şurada 5, burada da 1, 6 tane sayı attığını görüyorum ve şekil grafiğinde Alperen için 6 tane yıldız kullanmışım. Herhangi bir şekil kullanabilirim. Ömer'e bakıyorum, 4 tane çizgi görüyorum çetelede. Dolayısıyla 4 tane yıldız kullanıyorum ve Ersan'a baktığımda da 5 tane çizgi gördüğüm için 5 tane yıldız kullanıyorum. Muratçım bu sefer de şekil grafiğini onlar vermiş, bizden çeteleyi istiyor. Burada kurşun kalemde 2 tane şekil gördüğüm için gelip buraya 2 çizgi atmalıyım. Burada 4 tane tükenmez kalem işareti gördüğüm için burada 4 tane çizgi olmalı ve dolma kalemde 1 tane gördüğüm için 1 tane çizgi koymalıyım. Ama neye dikkat edeceğiz? Az evvel önemli diye paylaşılmıştı. Bak mesela burada denmiş ki bir kutucuk 4 adet. İşte bunu görmezsek eğer tamamen bu çetelemiz veya sıklık tablomuz ne verdilerse yanlış olur. O zaman tekrar ediyoruz. Bir kutucuk 4 adetse kurşun kaleme 8 tane çizgi konmalı. Tükenmez kaleme 4 kere 4 16 tane çizgi konmalı ve dolma kaleme 4 tane çizgi konmalı. Bahsettiği önemli detay işte buydu. Devam ediyoruz. Çocuklar şimdi de nokta grafiğini öğreniyoruz. Verilerin her birinin nokta veya çarpı ile temsil edilmesine de biz nokta grafiği diyoruz. Aslında şekil grafiğiyle gördüğümüz gibi çok paralel. Bakıyoruz Yunus'un içtiği çaylarda orada 4 tane şekil var. Biz de götürüp Yunus için 4 tane nokta kullanıyoruz. Hasan'da 2 tane şekil var. O yüzden 2 tane nokta kullanırken Serkan'da da 3 tane şekil var. Buraya 3 tane çarpı veya 3 tane nokta kullanmalıyız. Muratçım şimdi şekil grafiği, nokta grafiği çok üzerinde durmuyorum ve sütun grafiği. Yani sütun grafiğinde de yanda eksendeki değere göre örneğin 5 nokta var. Orada da 5'e kadar gideceğim. Sütunumu çizeceğim. Bu kısmı çok uzatmak istemiyorum. Gerçekten kolay bir bölüm. Tekrar ediyorum. Şekil grafiği örneğin 5 şekil var. Nokta grafiğinde 5 nokta koyarsın. Sütun grafiğinde de 5'in yazdığı yere kadar bir blok çizersin ve sütun grafiğini oluşturursun. Aslında üçü birbirine çok benziyor. Biz daire grafiğine geçelim. Şimdi Muratçım daire grafiğinde gördüğün gibi işte burada birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım denmiş ve renklendirilmiş. Daire grafiğini ne zaman kullanıyoruz, ne şekilde kullanıyoruz onlardan bahsedelim. Eldeki verilerin bir dairenin dilimlerine ayrılarak bu dilimler içerisinde gösterilmesine daire grafiği denir. Daire grafikleri Parça ile bütün arasındaki ilişkiyi kurmamızı sağlayan veri özetleme ve görselleştirme türlerinden birisidir ve en önemlilerinden de birisidir. Mesela işte seçimde sıklıkla görürüz televizyonda şöyle bir pasta grafiği, daire grafiği. Orada kim daha büyük alanı kaplıyorsa o yarışta önde gidiyordur veya kazanmıştır gibi. Ya da işte Karadeniz bölgesinde üretilen mamuller, ürünler. Onlardan bir daire grafiği yapsak işte çayın ne kadar büyük bir alan kapladığını ya da işte mısırın ne kadar, fındığın ne kadar alan kapladığını her şeyi buradan görebiliriz. Dolayısıyla aslında daire grafiğini verilerin bir bütün içerisindeki yerini anlamak için, yani dağılımını görmek için kullanıyoruz. Örneğimiz şöyle. Recep öğretmen belirli sayıdaki kırmızı renkli, sarı renkli ve mavi renkli boncukları aynı renkli olanlar yan yana gelecek biçimde şöyle bir daire şeklinde diziyor. Ardından da bak sarıların olduğu tarafı sarıya boyuyor, mavilerin olduğu tarafı maviye boyuyor. Bunlar özdeşse eğer hakikaten böyle bir dağılım yapılabilir ve sonra bak bütüne baktığımda ben burada en fazla sarı renkte dairenin olduğunu, en az da kırmızı olduğunu hemen anlayabiliyorum. Muratçım şimdi örneklendirelim. Bir anaokulundaki öğrencilerin yaşlarına göre sayıları aşağıdaki çetele tablosunda gösterilmiştir. Bu tablodaki bilgilere göre daire grafiğini oluşturunuz diyor. Nasıl oluşturacağız biliyor musun? Öncelikle toplamının kaç olduğuna bakalım. 4 yaşta 2 öğrenci olduğunu görüyoruz. 5 yaşta 4 ve 6 yaşta 4 olduğunu görüyoruz. Toplayalım. 2, 4 ve 4 olmak üzere 10 tane öğrenci olduğunu görüyoruz. Bu dağılımı yapabilmek için daire grafiğimizi 10 eş parçaya ayırmalıyız. O zaman istersek şöyle mesela tam ortasından bölelim. Artık 5 5 ayıracağız burayı. 1, 2, 3, 4 ve 5 parça yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Benzer şekilde burayı da 1, 2, 3, 4 ve 5 parça yaptık. Ayırdıktan sonra işte 4 yaş diyelim ki 2 taneyi şöyle kapsıyor. Burayı 4 yaş olarak belirleyebiliriz. 5 ve 6 4'er taneyi kapsıyor. İşte şu bölümü 4 parçayı, şurayı şöyle farklı bir tarama yapalım. Renk kullanmadığımız için. Burayı da 5 yaş ve kalanı renklendirmediğim kısmı da şöyle daha belirgin hale getirelim. Renklendirmediğimiz kısmı da 6 yaş olarak belirlemiş olalım. Yani daire grafiğinde gördüğümüz gibi 4, 5, 6 yaşı toplam sayıya bakarak onu parçalara ayırarak bulmuş olduk. Dikkatli baktığımızda şu bölge ile şu bölgenin birbirine eşit olduğunu görebiliyor. 4 yaşın ise onlardan daha az olduğunu fark edebiliyoruz. Muratçım bir de grafiklerin birbirine dönüşümü var. Bütün grafikleri öğrenmiş olduk. Bak mesela burada nokta grafiği kullanılmış. Bununla daire grafiği oluşturma. Az önce gördüğümüz gibi ne yaparım ben? Burada futbolun sayısına bakarım 5 tane. Basketbolun sayısına bakarım 3, voleybol 2, toplam 10 tane. Gelirim buraya daire grafiğini 10 eş parçaya bölerim. Futbola dair 5 tane olduğu için 5'ini, Futbolun renginde renklendiririm. Basketbol 3 tane olduğu için farklı bir renkle basketbolu belirtirim. Bak şu üçlü. Ardından da voleybol 2 tane olduğu için daire grafiğinde bunu belirtirim. Biz daha önce konuşmuştuk. İşte şekil grafiğini nokta grafiğine, nokta grafiğini sütun grafiğine dönüştürmeyi. Şimdi onlardan herhangi birini de daire grafiğine dönüştürmeyi görmüş olduk.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.